Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. En düşük emekli maaşına zam, emeklilere müjde. Emekli intibak zammı konusunda bekleyiş sürüyor. Geçtiğimiz Mart ayında en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraya yükseltilmişti. Yapılacak intibak zammı teklifi S S K, Bağkur ve memur emeklilerini kapsayacak şekilde planlandı. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün açıklamaları, geçim sıkıntısı çeken emeklilerin yüzünü güldürdü. İşte emekli maaşı intibak zammı son durum. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren düzenleme ile intibak zammının bin üç yüz lira olması ve en düşük emekli maaşının sekiz bin sekiz yüz liraya yükselmesi bekleniyor. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, intibak zammıyla ilgili çalışmaların olduğunu dile getirdi. İntibak zammıyla ilgili girişimlerin olduğunu belirten Ergün, bu girişimlerin olumlu sonuçlanması durumunda emekli maaşlarına bin üç yüz lira zam yapılacağını ve böylece en düşük emekli maaşının sekiz bin sekiz yüz liraya yükseleceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz ay açıkladığı en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya çıkarılmasının yanı sıra emekli bayram ikramiyelerine de zam yapılmıştı. Peş peşe gelen zam haberleri emeklilerin yüzünü güldürürken Ergün'ün açıklamaları da umut oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.